Düzce'de 270 kişinin hayatını kaybettiği 17 Ağustos Marmara ve ardından çok daha acı şekilde izler bırakan 12 Kasım Düzce depremleri, depremler konusunda bilinçli olma ve tedbirlerimizi alma zorunluluğunu bizlere net olarak göstermişti. Deprem yıl dönümleri unutulmayan ve ders alınması gereken günler olarak görülse de 17 Ağustos sonrasında da yaşanan felaketlere bakıldığında Türkiye'nin halen depreme hazırlıklı olmadığı görüldü. 17 Ağustos 1999 yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle en acı depremlerinden biri olan 7.4 büyüklüğündeki depremde resmi sonuçlara göre 18.873 insanımız yaşamını yitirdi, 23.781 insanımız yaralandı, 328.113 ev ve iş yeri yıkıldı veya hasar gördü. Depremlerin ardından hep konuşulan yorgun binaların, riskli yapıların durduğu, gerçek toplanma alanlarının olmadığı, doğru bir denetimin yapılmadığı, yeterli önlemin alınmadığı. Beklenense yeni deprem şehitlerinin olmaması için, büyük acıların, kayıpların yaşanmaması için kurumların üzerine düşeni yapması. Bugüne kadar yasalar yapıldı, şuralar yapıldı, kararlar alındı ancak hepsi söylemde kaldı. 22 yıl geçti. 22 yıl sonra halen aynı soruya cevap arıyoruz. Şehirlerimiz, evlerimiz, insanlarımız depreme hazır mı?